Sohbeti bulurum orada. Merhaba arkadaşlar, ben Hakan. Bugün sizlerle birlikte bir canlı video, canlı yayın videosu ile sizlerleyim. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, sizlere beş abone kazandıracağız ve yanıma Basri abim var. Basri abim bakıyor işte.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Ne diyek? Şimdi şuna nasıl açtık yazalım? Ne yazalım? Açtım yazacaktık değil mi? Açtım. Bir saniye gençler. Aa, canlı yayında burası da gözüktü biliyor musun? Tahminen orası da gözüktü. Ay yok yok sen.
Evet.
Efendim?
Evet.
Sohbet güzel soru abi. Sohbeti biz...
Evet.
He doğru. Ama orada gitti. Ha, aynen gençler, sohbeti görüyoruz. Güzel. Şimdi canlı yayın linki hangisi? Ha. Şu. Şu anda gel bak. Açık. Bir bakayım. Evet, canlı yayın gelmiş. Garantisini veriyor. Vay be. Şurada benim Facebook'taki yayın. Acaba şu anda ben oraya geçince öbür tarafta gösteriyorum. Gösteriyorum şu an bak.
Yani.
İyi mi kötü mü Allah bilir. Şu anda daha dönüyor. Görsün.
Ama sen kendini açamazsın. Bak ben şimdi açayım.
Neyi?
Sen
Ha, mantıklı. Mantıklı bir hareket. Kendi yayınımı kendim izlemek kadar saçma. Canlı yayın linki hangisi? Evet gelmiş gelmiş. Şu, şu anda gel. Evet arkadaşlar, yayın geldiğini öğrendik. Ay tüh, onu kapatmayacağız. C R T H. Gençler bu arada Face'teki ne varsa ne yoksa hepsini görüyorsunuz. O yüzden ben size şu pencereyi vermem lazım. Bu pencereyi yakala. Tek bu pencere. Sanırsam abi buraya geçtim ve şimdi burayı göstermeyecek. Gösteriyormuş ya. Neyse. Arkadaşlardan gizlim saklım yok. E, linki gönderdi. Ne? Gönderdim, tamam. Dur. Bir saniye. Gir abi şu çete. Çete de. Aynen. Eyvallah.
Ne oldu?
Şuna bas abi. Abi. Bildirimleri almak istiyorum diye. Çete gel. <laughs> Abi her şey orada çıkıyor.
Şimdi yüz yetmiş üç oldu.
Ne? Abone sayımız.
Hmm.
Bakalım yüz yetmiş ikiye düşmüş. Evet yüz yetmiş üç oldu. Kim geldi abone olduysa çok teşekkür ediyoruz. Ben bunu hafta sonları yaparım ya.
yüz yetmiş üç. Aa Basri abi. Ben de diyorum kim abone oldu? Geri çıktı bak. Abi. Abi oyun mu oynuyor ya bizimle ya? Arkadaşlar görüyorsunuz. Adam bizimle oynuyor. Ya. Adam bir abone alıyor, bir abonelikten çıkıyor. Öyle bir saçma bir şey yok. Aa Basri abi.
Sadece ben izleyeyim Hakan.
Doğru. <laughs> Ah. Öyle. Ben bunu hafta sonu yaparım abi. Vallahi bak. Sağ ol, teşekkür ederim. Evet. Yorum da geldi. Sanırsam dur. Lan her şeyim, her ne bok varsa göz, gösteriyor zaten. Emrecan abi video konuşma, onu sonra izlerim. Evet gençler, yayın geldi mi gelmedi mi bilmiyorum. Aslında biz bugün deneme yayını gibi bir şey yapmayı düşünmüştük. Yaptık da. Bunu yapan Basri abi oldu. Ben de yeni öğrendim. Abi kafasına dikkatimi bozuyor. Ee, Basri abi'ye çok teşekkür ediyoruz. Ee, arkadaşlar bu deneme yayında ya, e, hafta sonu ben bir tane açarım. Ya sadece oynatma yerinden. İşte hafta sonu ben bir tane ciddi bir yayın açarım. Orada sizlere beş abone kazandıracağım. Bunu nasıl yapacağım? Anlatıyorum hızlı bir şekilde. Ee, şuradaki kanal U R L'nizi bana vereceksiniz. Pardon. Kanal U R L'nizi bana vereceksiniz. Ben U R L'nizi buraya yapıştırdıktan sonra e, bakacak, bakacağız kaç abonesiniz. Mesela atıyorum elli abonesiniz. Biz elli beş yapacağız. Ondan sonra başka kişiye geçeceğiz. Bunu nasıl yapacaksınız? Chat'e yazacaksınız. YouTube kanalımızın chat'ine. Oynama. Ee, YouTube kanalımızın chat'ine yazacaksınız. Oradan ben linkleri alıp yapıştıracağım. Şimdi canlı yayını kapatacağım. Ee, nasıl kapatacağımı da bilmiyorum. Kapalı varsayın. Kendinize bakın. Bir sonraki canlı yayınlarda ve videolarda görüşmek üzere. Bay bay.